Bugün bu karın tadına bakacağız. Üçüncü kar veya sonrasındaki yağan karlar olması gerekiyor. Bunun sulanmasını istiyorsan biraz da şöyle şifa niyetine. Oo. Bak şuralardaki açıklıklar mesela. Kuşların genelde dolanacağı yerler. Herkese selamlar. Ben Kamer. Namı diğer Battaniye Adam. Evet, üzerimdeki battaniyenin hikayesini bilmeyen var mı bilmiyorum ama önceki bölümleri izleyenler muhtemelen biliyordur. Bilmeyenler için de kısaca özet geçeyim. Bu battaniye dedemin gençlik yıllarından kalma. Ben kırsala geldiğimde bu kullanılmıyordu. Parça parça haldeydi. Bunu değerlendirmek istedim. Ve üstüme giysi yaptım. Bir tane de başıma şapka yaptım. Ve kullanılmayan, hayattan kopmuş bu battaniye tekrardan hayat buldu benle. Şu anda beni ısıtıyor. Doğu Karadeniz'de kıyı şeridinde bir dağda yaşıyorum. His, deneyim ve tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum. Bugün ne yapacağız? Bugün bu karın tadına bakacağız. Az çok atalarından, büyüklerinden duymuşsundur muhtemelen. Karlı pekmez, karla meyve suyu gibi bazı tüketim şekilleri var. Şimdi bunları yapacağım. Yaparken de sana birkaç bilgi vereceğim tabii ki de. Şimdi öncelikle hangi karı yemeliyiz, hangi karı yememeliyiz? Şu anda Rize bölgesine 3. kar düşmüş bulunuyor. Peki kar nedir? Kar aslında yağmur damlasıdır. Yağmur damlası düşen sıcaklıkla birlikte kristalize oluyor ve yeryüzüne ağır ağır süzülerek düşüyor. Şimdi atalarımdan öğrendiğim kadarıyla ve ninemden de bildiğim kadarıyla senenin 3. karını tüketirlermiş. Kırsalda yaşayan insanlar da hem şifası itibariyle hem de tadı itibariyle karla pekmezi, karla portakal suyunu karıştırıp tüketirlermiş. Dondurmanın boğazlara ne kadar faydalı olduğunu az çok biliyorsundur muhtemelen. Boğazda bulunan bakterileri öldürmesi açısından. Aynı şekilde kar da o yöntemde sana destekçi olabilir. Ancak tabii ki de bu karda bakteri bulunmaması gerekiyor. O yüzden de yiyeceğin karı seçerken dikkat etmen gerekiyor. Şimdi sana bununla ilgili ufak tefek bilgiler vereyim, daha sonra devam edelim. İlk olarak ağaçların altındaki kardan yememeni tavsiye ediyorum. Çünkü ağaçlarda genelde kuşlar saklanır ağaçların altında da. Ağacın hemen altındaki kar örtüsüne kuşların dışkılama olasılığı yüksek. Elinden geldiğince böyle açık alandan tüketmeni tavsiye ediyorum. Peki her açık alandaki kar temiz midir? Değildir. Öncelikle kar yağışını iyicene takip etmen gerekiyor. Mesela dün geceki kar yağmadan önce burada şu kadar bir kar vardı. Daha sonra gece boyunca yağarak buraya kadar yükseldi. Yani şu kısım tutana kadar gece boyunca kar durmadı. Kar yağarken de canlılar etrafta gezmez. Genellikle saklanırlar. Şu üstü de attıktan sonra şu kısım tüketilebilir kısım. Dediğim gibi 3. kar veya sonrasındaki yağan karlar olması gerekiyor. Ancak şehirlerde biraz daha dikkatli olmanda fayda var. Büyük şehirlerdeki hava kirliliği daha yüksektir. Yine de tüketmek istiyorsan kaynatarak tüketmeni tavsiye ederim. Onu da göstereceğim sana.
Peki neden üçüncü kar diye diyor atalarımız? Çünkü ilk iki karda göğün temizlendiğini düşünüyorlar. Şöyle de bir durum var. Kar yağmaya başladıktan sonra havada olan bütün partiküller üzerlerine yapışarak yeryüzüne düşüyor. Benim de tavsiyem şu. Karın yağma sürecine göre bakman gerekiyor. İlk oluşan tabakada havadaki toz partiküllerinin olduğunu varsayalım ve ondan sonraki yağanların temiz olduğunu varsayarak tüketmeye çalışalım. Peki kar tüketmeye gerek var mı? Niye tüketiyoruz? Onunla ilgili de şunu söyleyeyim. Eğer etrafta kar varsa genelde çayımı da kahvemi de ben bu karla demlerim. Çünkü kar tuz ve mineral olarak çok zayıftır. O yüzden demleme süreçlerinde tadında netlik ve berraklık yakalayabiliyorsun. Ben ne zamanki kardan demlediğim kahve veya çayı içtiysem ondan büyük keyif almışımdır. Eğer denemediysen sana tavsiye edebilirim. Kar suyunu toplayıp kaynat. Ondan sonra da çayını ya da kahveni demle. Mesela cezveye karı doldur, üstüne kahveyi koy. Koy sonra közün üstüne ya da ocağın üstüne. Bir tat bakalım nasıl olacak. Şimdi tadım kısmına geçmeden önce sobanın üzerinde bulunan bütün çaydanlıkları karla doldurmak istiyorum. Evet, sularımı koydum. Onlar kaynaya dursun. Bir tane dağ karıyla yeşil çay demlerim. Onun yanında da atıştırmalıklarımı hazırlayacağım şimdi. Öncelikle karın üzerine biraz dökeyim. Onlar biraz karla böyle kıvam alsın. O sırada gidip biraz mandalina, biraz portakal toplar. Bir de onların suyunu da deneriz. Evet, tadım için buraya uygun gördüm. Şimdi üst tabakayı buradan alıyorum. Evet. Önce pekmezimi koyuyorum. Şimdi balımı koyuyorum. Evet. Burada çam kozalağı reçelim var. Oo. Burada da geçen sene çok severek tükettiğim yine aynı şekilde gül reçelim var. Kendi güllerimden yaptığım. Bak burada pekmez var. Burada bal var. Burada kapımın önündeki ladinden yaptığım kozalak reçeli var. Burada da güllerimden yaptığım gül reçelim var. Bunlar şimdi biraz donsunlar. Üstlerine de biraz böyle hafiften böyle biraz kar serpeyim. Evet. Oo, harikalar. Şimdi gidip portakal ve mandalina alacağım.
İşte etrafın güzelliği. Şuna bakar mısın? Şu çaylıkların üzerine baksana, kabartı kabartı böyle. Ne kadar güzel gözüküyor. Buradan bir tane portakal alayım. Evet. İki tane de mandalina aldım mı tamamdır. Bu bir. Bu da iki. Bunlar yeterli. Evet, soframız hazır. Şimdi buraya eklemelerimizi yapalım. Portakal. Şuraya da mandalina. Bunun sulanmasını istiyorsan biraz da böyle portakala bıçak darbeleri koyarsın ya da çatalla. Bu bir yöntem. Başka yöntemler de var. Onları da ileride gösteririm sana. Evet, soframız hazır. Tadıma başlayalım artık. Evet, önceliği pekmeze veriyorum. Bu işin atası pekmezdir. Hadi bismillah. Şifa niyetine. Oo. Hani pekmezin o biraz ağır, yoğun aroması vardır ya. Kar onu tamamıyla kırmış. Üzüm pekmezi. Sen dutla da yapabilirsin. Hurmayla yapabilirsin. Yapabileceğin bir sürü çeşit var. Şimdi sıra geldi bala. Oo. Bal bayağı katılaşmış ya. <laughs> Bal dişime yapışıyor. Harika. Oo, harika. Gayet iyiydi. Bal favori bence. Bir şekerleme gibi olmuş dondukça. Şimdi sıra geldi kozalak reçeline. Seneye inşallah gösteririm yapılışını. Her sene yaparım kozalak reçeli.
Bu da güzel ama biraz hafif olmuş ya. Reçeli fazla koysaydım keşke. Olur, olmaz değil ama diğerleri gibi değil yani. Son olarak gül reçeli benim favorim. Geçen sene de yapmıştım. Önceki bölümü de burada kartlara bir yere bırakırım. Geçen sene yaptığım. Onu da izlersin. Oo. Portakala geçiyorum. Kaşığımı her seferinde temizliyorum böyle bak. <laughs> Şimdi portakal. Oo, hani var ya o buzlu içecekler. Al işte yap bunu ne. Son olarak mandalina. Oo, bu daha turuncu baksana. Gayet iyi. Bunlara bir tatlılık lazım ama. Mesela pekmezle karıştırılabilir. Hatta yapayım direkt. Hop pekmez. Oo, böyle daha iyi oldu ha. Gayet iyi. Favorim bal, sonra pekmez, sonra portakal. Diğerleri de yenilebilir ama benim favorim bu üç. Şimdi biraz ekmek kırıntısı ayarladım. Hadi gel şimdi şu kuşları biraz yemleyelim. Evet, burada bir tabak dolusu ekmek kırıntım var. Bunları nereye dökeceğimi göstereceğim. Sana tabii ki bununla ilgili de bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle kuşlar genelde ağaçların altında çok fazla dolanıyor ve yem arıyor. Çünkü ağaçların altındaki kar oranı biraz daha azdır ve toprağa yaklaşması biraz daha kolaydır. O yüzden burada bir masam var. Biliyorsundur. Bu masanın üzerine açacağım biraz. Şöyle yeterli. Buraya biraz ekmek kırıntısı bırakacağım. Bu kadar. Kuş bu açıklığı fark edecek ve gelip buradan yemlenecektir. Bak şurada mesela koyduğum çalıların altında toprak gözüküyor değil mi? Kuşlar genelde hep bu bölgelerde dolanır. Toprak nerede görünüyorsa oralara gider, orada yem ararlar. Bunları bildiğim için bak rahatlıkla onları besleyebiliyorum. Bak şurası mesela. Bak görüyorsun değil mi? Bak işte böyle. Bak şuralardaki açıklıklar mesela. Kuşların genelde dolanacağı yerler. Şöyle. Gördün. Daha önce de belirttiğim gibi hayvanlar doğal şartlarda yaşayabilecek durumda. Hayvanların çilesi şehirlerde oluyor genellikle. Çünkü orada doğal ortam yok ve o ortamlara uygun yaratılmamışlar. Orada da insanların bakımına muhtaçlar. Ancak bu karın altında canlılar güvende.
Evet, yemlerimi dağıttım. Aslında şunu da söylemek istiyorum. Bu canlıların benim yemlememe ihtiyaçları yok. Bu doğal ortamda ben olmasam da onlar hayli hayli yaşayabilir. Benim bunu yapmamdaki sebep başka. Bu ortamda yaşıyorum aslında. Aynı ortamı paylaşıyorum. Onlarla birlikte bir yaşamın içindeyiz. Hani evinde yemek pişer de birazını da komşuna verirsin ya. Aynı o misal benimki de. Onların ihtiyacı olmasa da evimdeki birkaç parça yiyeceği onlarla paylaşmayı tercih ediyorum. Bu aslında aramızdaki bağı güçlendirmekle alakalı. Çünkü sabahları gelip evin etrafında uçuyorlar, ötüyorlar. Bu sabah bir tanesi pencereye gelmiş, göz göze geldik. O kadar tatlı bir şeydi ki. Şöyle minicik top gibi bir şeydi öyle. Türünü de bilmiyorum, bilsem söylerdim, gösterirdim sana. Biraz bakıştık sonra gitti, muhtemelen yem arıyordu o da. Yani biz birlikteyiz, birlikte yaşıyoruz. Birbirimize destek oluyoruz. Sadece bu yani. Ancak dediğim gibi bu canlıların bana ihtiyacı yok. Bu bitki örtüsünün altında beslenebilecekleri nice yiyecek bulabiliyorlar. Beslenemeseler de uykuya geçiyorlar. Vücuttaki enerjilerini az kullanmaya çalışıyorlar. Hani bahsettiğim olay var ya. Mesela kış uykusuna niye yatarlar? Kışın av bulamayacakları için ve vücut sıcaklıklarını korumak için uykuya geçerler. Aslında bahsettiğim olaylar tamamen canlı fizyolojisiyle alakalı. Gerçekten bu gökten inen suyun tadı bambaşka. Özellikle onunla demlediğin bitkiler muazzam şekilde net bir aroma veriyor sana. Evet, bu bölümün de sonuna geldik. Umarım keyif almışsındır. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir. Sen de düşüncelerini paylaşmanı istiyorum bu konularla alakalı. Ayrıca deneyimlerin varsa yine yorum kısmına yazabilirsin. Yorum kısmına bakanlar senin yorumundan da faydalanabilir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bu güzel dağlardan sana sevgi ve selamlar. Evet, şu anda 2 gün sonradayız. Bu süreçte kar durdu ve 4. kar da yağdı. Her sene karda yaptığım bir şey daha göstermek istiyorum sana. O yüzden araya bir video daha sıkıştırmak istedim. Bir kahve demleme yöntemi cold brew diye geçiyor. Soğuk kahve demleme yöntemidir. Normalde soğuk suyla kahveyi birleştirerek neredeyse bir 8 saat, 10 saat ya da 24 saat bekleterek hazırladığım bir kahve çeşididir bu. Soğuk olarak demlenir. Kahvenin asitliğini ortaya çıkartmadan tatlı notaları elde ettiğim bir yöntemdir bu. Ben de bir gün öncesinden hazırladım. Sana göstermek istedim.
Çok basit bir yöntem, öyle zor değil. Bardağı da koydum. İçinde şu anda kahve var ve kar var. Enfes. 2022 dağ karı ile birlikte yapılmış nefis bir soğuk demleme kahve. Hızlıca yöntemi söyleyeyim sana. Kavanozun içine önce biraz kar koy, üstüne koyacağın kadar kahveyi koy. Mesela 500 gram kara, 30 gram kahve yeterli olacaktır. Bunların hepsini kavanoza koyduktan sonra oda sıcaklığında bir yere koy. Eridikçe çalkala, eridikçe çalkala. Bir 8 saat yeterli olacaktır. Eğer daha fazla yoğun aroma istiyorsan 10 saat, 12 saat hatta 24 saate kadar bekletebilir. Ondan sonra da filtre yardımıyla süzmen gerekiyor. İşte kahven hazır. Sıcak kahvenin o asitliğini, o acılığını sevmiyorsan bu tarz bir demleme yöntemiyle hem acılığını giderirsin hem de tatlı notalarını tatmış olursun. Bununla ilgili geçen sene bir video hazırlamıştım. Ona da geçmiş bölümlerden ulaşabilirsin.